Asırlardır insanoğlunun merakla araştırdığı bir bilmece, uzay. Uzay bugün her türlü iletişim ihtiyacımıza cevap veriyor. Hayatımızda iletişimin önemi her geçen gün artıyor. Sahip olduğu uydu teknolojisiyle dünyayla iletişimimizi kolaylaştıran bir markamız var. Bilişimde, kablo yayıncılığında ve uydu teknolojilerinde bölgesinde lider, dünyada önde gelen bir şirket. TürkSat. Avrupa'dan Asya ve Afrika'ya uzanan çok geniş bir coğrafyada ses, veri, internet, televizyon ve radyo yayıncılık hizmetleri sağlıyor. Tüm bunlar nasıl gerçekleşiyor? Kamu kurumlarının ve özel şirketlerin her türlü haberleşme ihtiyacını karşılayan uydularımız yüzlerce televizyon ve radyo kanalını evlerimize ulaştırıyor. TürkSat iki A, Batı Avrupa'dan Orta Asya'ya kadar uzanan, yoğun olarak Türkçe konuşulan bir bölgeye hizmet sunuyor. Avrupa, Kuzey Afrika ile Türk Cumhuriyetlerini kuşatan ve Türkiye'den yüksek alış gücü avantajını barındıran kapsama alanıyla TürkSat üç A, televizyon kanallarına ve geniş bant veri iletimine düşük maliyetli hizmet sağlıyor. İletişim altyapısı mevcut olmayan bölgelere VSAT terminalleri aracılığıyla yüksek hızda internet, ses ve görüntü iletim hizmeti veriyor. Uydu filomuzda ilk defa K-band kullanımı sağlayan TürkSat dört A, kapsama alanımızı Avrupa, Orta Doğu ve Orta Asya'dan Sahra altı Afrika'ya kadar genişletiyor. Ve bugüne kadar kullandığımız en yüksek bant genişliğine sahip olan TürkSat dört B, mobil internet hizmetlerimizi çok daha ekonomik bir şekilde sunuyor. Uydu ve uzay teknolojileri alanındaki çalışmalarıyla TürkSat, iki bin on sekizde uzaya gönderilmesi planlanan TürkSat beş A ve TürkSat beş B uyduları ve iki bin yirmide uzaydaki yerini alacak ilk haberleşme uydumuz TürkSat altı A ile küresel bir uydu operatörü olmayı hedefliyor. Bugün bilişim alanında onlarca projeye imza atan TürkSat'ın işlettiği E-Devlet Kapısı üzerinden yirmi beş milyon kayıtlı kullanıcı, yaklaşık iki yüz kamu kurumuna ait binin üzerinde kamu hizmetine erişim sağlıyor. Kablo yayıncılığı alanında da TürkSat, TürkSat Kablo platformu üzerinden Teledünya markasıyla dijital televizyon yayın hizmeti ve Uydunet markasıyla geniş bant internet erişim hizmeti veriyor.
Dijital yayıncılıkta müşterilerini yepyeni ürünlerle buluşturan ve faaliyet gösterdiği her alanda yenilikçi teknolojilere yönelen TürkSat, daha mobil ve çeşitli, performans açısından daha verimli ve ekonomik çözümlerle uzay ve iletişimin kesiştiği alanlarda iletişimin, yayıncılığın ve bilişimin yükselen değeri olma yolunda hızla ilerliyor. TürkSat, İletişimde uzay çağı.